Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İyi vurdu. Havadan vurdu. Çok fazla savunmada kalıyor. Uyarı geliyor. Fileleri havalandırdı. Ceza sahasına doğru. Şansını kafayla denedi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol, gol, top. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Üstten gol, gol, direkten gol geldi. Güzel bir gol. Güzel şut. Ve son kırk beş saniyenin içinde oyuncu da inanılmaz bir gol. Nefis. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Kafasını büyüttü. Bu maçın sonucunu skor üç iki. Sub-Zero misali buzlandı. Beraberlik golü her an gelebilir. Maçın son otuz saniyesi. Kalesini gole kapadı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu kez kafayla gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. Topu havada tuttu. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Son on saniye. Maç tekrar başladı. Müthiş karşıladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maç bitmek üzere. Golü engelledi. Hakem maçı bitirdi. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi. Sürekli doksanı görüyor.
Top kendi ağlarında. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Ayağının içiyle vurdu. Savunmaya çekildi. Top, top direkten döndü. Güzel şut. Büyük kafa. Üstten gol peşinde. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Bunu da kurtardı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. İyi vurursa gol olur. Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. kırk beş saniye akıl dolu bir vuruş. Buzlama süper gücü geldi. Buzdan seri kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali. Buzlama basıldı. Gol gol, buz gibi bir gol. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. O kadar kolay değil dedi. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Top direğe çarptı. Ayağının içi süper bir gol. Büyük kafa süper gücü geldi. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maç çok heyecanlı gidiyor. Yerden yuva top ağlarla buluştu. Artık son düdük. Bu kez kafayla gol geldi. doksan saniye sona erdi. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Yerden bir şut. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Havadan vurdu. bir sıfır. İnanılmaz bir gol. Nefis. Oyuncu dondu. Bir kafa ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper bir gol. İyi vurdu. Top geçirmiyor. Harika, işte bu kadar. Büyük kafa zamanı. Güzel şut.
İyi vurursa gol olur. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Güzel çıkardı. Hakem kale önünde durana sarı... Rakip buzu kırmadan golünü attı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Şansını üst taraftan deniyor. Bu maçın sonucunu son ve top ağlarda. Beraberlik için baskı var. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ambulans nerede? Oyuncu bayıldı. Ceza sahası çivi gibi çaktı. Havadan vuruş. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kafa vuruşu geldi. Maç çok heyecanlı gidiyor. Gol, gol, top filelerde. Oradan golü var. Gözler artık hakemde. Yerden gol ve son düdük. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Direkt geçit vermiyor. Ayağının içiyle vurdu. Büyük kafa kullandı. Ve gol! Büyük kafayla oyuncu buz kesti. Topu havada tuttu. Güzel şut. İşte bu kadar. Oba, top büyüdü. Direğe çarptı. Sürekli doksanı görüyor. Şansını üst taraftan deniyor. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Maç şimdi iki bir. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir maç izliyoruz. Akıl dolu bir vuruş. Alta doğru vurdu. Maçı yarıladık. Maç tekrar başladı. Direkleri dövüyor. Ve top ağlarda. Büyük kafa. Top havada dondu. Havadan vuruş. Kale önünde savunma yapıyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Her şey henüz bitmedi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Şansını üst taraftan deniyor. Uyarı geliyor. Hakem bu duruma kafa vuruşuyla gol geldi. Bu kez kafayla gol geldi. Sürekli doksanı görüyor. Gol!
Şimdi son on saniye. Kafayla şut çıkardı. İyi kurtardı. Bu şut gol olmalıydı. Artık son mükemmel bir kafa golü. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç çok hızlı bir gol. Havadan vuruş. Top neredeyse tribünlere gitti. Top direğe çarptı. Yukarıdan gol, topu doksana astı. Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maalesef kendi kalesine gol attı. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yerden yuvarladı. Top dağlara taşlara gitti. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Ve gol! Sahada kol bastıya başladı. Maçı yarıladık. Güzel şut. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Beraberlik golü her an gelebilir. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Sürekli doksanı görüyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var. Müthiş karşıladı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Akıl dolu bir vuruş. Üstten gol peşinde. Direkten döndü. Top ağlarla buluştu. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Ayağının içiyle vurdu. Son saniyeler. Hakem maçı bitirdi. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Süper kurtarış. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Dans eder gibi hareketler yapmaya bak. Ağları deldi. Oradan golü var. Maç bir bir. Topu sürüyor. Golü üstten arıyor.
Skor iki bir. Havadan vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Havadan vurdu. Gol! Ateşli top basıldı. Ve gol! Maç bol gollü başladı. Kafasını büyüttü. Şanssız direkt buzlama süper gücü geldi. Buzu kırdı. Gol, gol, gol! Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Ayağının içiyle vurdu. Rakibi sahasına bekliyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top neredeyse tribünlere gitti. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın son otuz saniyesi. Güzel şut. Tam doksana taktı. İyi vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Beraberliği süper güçler mi bozuk? Direğe vurdu ve gol! Ve gol! Güzel bir kafa vuruşu. Son saniyede gol olabilirdi. Çok fazla savunmada kalıyor. Maç sona erdi.